Dikkat! Bu video çok sert eleştiri içermektedir. Eğer toksik bir fansanız lütfen acilen videoyu terk edin. Çünkü bu söyleyeceklerim hiç hoşunuza gitmeyecek. Ve aynı zamanda çok büyük spoilerlar içerecek mangadan ve animeden. Güncel değilseniz bakmamanızı tavsiye ederim. O zaman videoya geçelim. Bildiğiniz üzere benim kanalım gayet çok eleştiriler, incelemeler ve anime önerileri üzerine. Bunu yaparken bundan önceki videom JoJo videosunda birkaç ders aldım ve birkaç fikir aklıma geldi. Ve bunu bu videoda kullanmak istiyorum. Bu video ikiye ayrılmıştır. bir. Toksik fanları inceleme. iki. Animeyi inceleme. Bunları incelerken ikisinin de kötü yanlarına değineceğim, iyi yanlarını almamaya çalışacağım ve aynı zamanda Attack on Titan benim ilk animem ve iki bin on altıda izlemeye başladım. Yani birçoğunuzdan daha eski, birçoğunuzun anime izlemeye başlamasından bile daha eski. O yüzden yorumları buna göre yaparsanız sevinirim. Eleştiriye başlayalım. Birinci grubumuz arkadaşlar Levi Taicho ya da Levi Taicho, artık hangisini derseniz Levi'nin fanları arkadaşlar. Bu fanlar genellikle fangirl'lerden oluşuyor. Hatta fangirl'ler diyelim bu fanlar demek yerine. Bunlar her fırsatta Levi'yi överler. Yani Levi övmekten başka hiçbir şey yapmazlar. Yorumlarda giderler, Levi sorarlar, Levi sorarlar. Yani olmazsa olmazlar. Son zamanlarda yeni çıkan animelerle birlikte bu kitlede artık başka karakterlere kaydılar ama şu an bile yaşayan birkaç Levi Taicho fanı varsa bile bunlar gerçekten toksiktir. Bunlar sadece Attack on Titan'ın Levi için izlerler. Başka bir amaçları yoktur. İkincisi zamanında benim de bulunduğum toksik Eren ve Floch fan. Bunlar arkadaşlar alt grubunun Yeageristler oluşturduğu, birazdan onları da değineceğim, toksik insanlardır. Bunlar arkadaşlar sadece Eren ve Floch överler. Sadece Eren'i överler. Eren ne yapıyorsa haklıdır. Aynı zamanda Floch da onun yancısı olduğu için bunları överler. Zamanında ben de bulunduğum için arkadaşlar gerçekten empati yapabiliyorum bu insanlarla. Ama arkadaşlar bu bir toksiklik. Hani bu insanlara iyi bir şey olarak yansımıyor ve hani sizin en azından dışarıdan görünüşünüzü kötü gösteriyor. Eğer aranızda hala bunu yapan varsa yapmamasını gerçekten tavsiye edebilirim. Fikirler ve düşünceler değişici bir şeydir. Elbette Eren bana göre halen haklı ama bunu hani neden haksız olduğunu anlayabiliyorum insanlara. Hani diyebiliyorum hani ya evet Eren aslında şu yüzden haksız olabilir diyorum. Eren ya abi yüzde yüz haklı, boş ver Eren yıksın yapmıyorum. Siz de yapmayın. Diğer grubumuz arkadaşlar az önce bahsettiğim Yeageristler. Yeageristler Eren ve Floch'çuların aslında tamamını ve genelini oluşturuyor. Bunlar daha çok arkadaşlar Eldia'nın her şeyi yapmasını isteyen tayfa. Eren'e katılırlar, Eren'i de severler, Floch'u da severler, bizim grubu da severler ama derler ki hani daha çok böyle full olaya tek taraflı bakan taraf. Hani anladınız siz. Bunu aynı zamanda karşı tarafın versiyonu da var. Ona da birazdan şimdi geleceğim. Neyse hani Yeageristler ve Eren ve Floch'çuların alt grubu olduğundan bahsettim. Hani hemen hemen benzer özellikteler.
Sadece daha az toksiklerdir bunlar. Diğer grup arkadaşlar Isayama abiciler. Abi Isayama'nın her şeye foreshadowing yaptığını söylerler. Isayama şöyle, Isayama böyle, Isayama öve öve bitiremezler. Evet arkadaşlar, bir mangaka eleştirmenin haddim olduğunu düşünmüyorum. Isayama gerçekten çok değerli ve hani önemli bir mangaka. Bu adamın diğer yazıtlarına, diğer eserlerine bakarsanız zaten bunu çok rahat anlayabilirsiniz. Sadece Attack on Titan'a bakarak konuşmak yanlış. Ama bazı insanlar sadece Attack on Titan yaparak ya abi Isayama'ya detayı koymuş. Abi Isayama'nın var bir bildiği. Abi finali mangayı okuyoruz tamam mı? Diyoruz ki alo mangayı bok götürüyor arkadaşlar. Hani Isayama'nın ne yapıyor falan, biz Isayama'yı taşıyorduk her ay tamam mı? Abi ne yapıyorsun? Abi şöyle yapma, abi yapma. Millet diyor ki son chapter'ı bekle, son bekle. Isayama'nın vardır bir bildiği. Al bok varmış. Kusura bakmayın. Diğer grup arkadaşlar Mikasa fanları. Mikasa arkadaşlar bence bunu animeyi eleştirirken de geleceğim birçok karakterde olduğu gibi karakter gelişimini tamamlayamamış bence. Mikasa'nın karakter gelişimini tamamlayamadığını ve algılayamadığını şu şekilde anlıyor. Arkadaşlar yani şu anda karakteri eleştirmeyeceğim, onu biraz sonra daha da değineceğim. Ama Mikasa birinci sezon neyse dördüncü sezon da aynı şekilde. Herhangi bir değişim yok. Ve Mikasa'yı sevmek için elbette Mikasa güzel olabilir ama hani dediğim gibi Mikasa abi karakter gelişimini tamamlayamadığı için hakkında çok bir şey de öğrenemiyoruz. Birinci bölümden beri Eren'e sıkı sıkı bağlı. Ere, Ere diye diye başımızın etini yiyor bu kadın. Başka bir şey yaptığı yok. Eren'e dokunan olursa karşısında Berivan olur. Sen Eren'e şey mi yaptın? Karşında ben varım. Atanamamış Yandere gibi karakter hani gerçekten. Yandere mi? Değil. Tsundere mi? Değil. Yani ne olduğu belli değil. Yani bunun da fanı olursun. Yani Yani abi Mikasa tamam, Mikasa sevilebilir ama özellikle böyle hardcore deli dehşet Mikasa fanlarını gerçekten anlayamıyorum. Eren'in dediği gibi hani böyle bir şey yok ama gerçekten insanı inandırıyor. Lan acaba gerçekten Akarmanlar hani köle mi falan dedirtiyor. Diğer grubumuz Eren mizahçıları. Abi Attack on Titan mizahçıları en cringe mizahçı olabilir. Bunlar daha çok genç arkadaşlar oluşturuyor bu grubu. Siz de dahil olmuşsunuzdur ya da en azından görmüşsünüzdür Instagram'da, Facebook'ta, Reddit'te bu grubun konuşmalarını. Abi adamlar Demon Slayer filmine gidiyor, tamam mı? Türkiye'de yayınlanmış. Filmde bağırıyorlar arkadaşlar. Eren Yeager, Ere falan yapıyor. Abi ne işi oğlum, komik falan mı oluyor oğlum? Çok cringe lan. Uzaktan bakınca biz size diyoruz oğlum bu ucubeler ne yapıyor? Hayır ne iş diye hani sorguluyoruz biz sizi. Abi bunu millet toplum içinde yapmayın. Sosyal medyada yorumda da görüyoruz. Ere lan ne ere? Ne alaka? Hani salak saçma mizahlar abi, ben anlamıyorum bunu. Ya bunu savunan var mı gerçekten? Savunan varsa bilmiyorum, hani yine size çok fazla müdahale etmek istemiyorum ama bu toksiklik abi, her yere ere. Abi karga Eren abi vak vak, hani tamam modası geçmiş espriyi iki yüz kez yapmayın. Çünkü animede başka mizah yapacak konusu yok abi, mizah yapacak konu yoksa yapmayın. Delilendim.
Ve diğer toksik grubumuz Eren abi, best karakter. Abi bu Erencileri şimdi zamanında ben de vardım dedim. Eren fanları, Eren ve Floch fanları diye değindim. Ama abi Eren'in bu konuda aslında birazcık yavaştan anime eleştirmeye geçeceğimi söylemek için bu maddeyi aldım. Abi Eren aynı Mikasa'daki olduğu gibi karakter gelişimini tamamlayamadı. Eren tek yönlü bakıyor karaktere. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi bu çocuk yıllardır görüyor, yıllardır gördüğü için, geleceği görebildiği için en doğru bu. Yok abi, Isayama burada saçmalamış. Gerçekten Eren'in karakter gelişimini bir anda böyle şey yapması, sonra bir anda düşürmesi. Yok aslında Mikasa'nın ki başkalarıyla olmasını istemiyorum. Şöyle tuttum, böyle tuttum kendimi. Ya abi bunu yapmayın. Şimdi videonun ikinci kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Burada animeyi eleştireceğim ve tekrardan söylüyorum. Ben bu animeyi genel bir bütün olarak seviyorum ve zamanında ben de fanıydım ve bu yüzden eğer toksikler varsa aramızda onlara tekrardan uyarımı bulunuyorum. Yorumlarda güzel yapıcı yorumlarınızı bekliyorum. Anime ile ilgili sevmediğiniz yorumları geçelim. İşleniş. Arkadaşlar işlenişe daha demin söylediğim gibi animeyi ayrı, mangayı ayrı tutacak olursak animenin ilk üç sezonu gerçekten mükemmeldi. Yavaş yavaş işlenen bir dünyayı görüyoruz burada. Bize yavaş yavaş karakterler tanıtıyor. Her bir karakterin kendince ağırlığı var ve bu karakterlere gerçekten saygı duyup empati yapabiliyoruz. Reiner ve mesela Bertolt bizim için bir abi gibi. Biz bu abi figürlerini çok iyi anlayabiliyoruz, kaynaşabiliyoruz. Yanına gelirsek Armin. Armin bizim için çok güzel bir çocukluk arkadaşı. Hani kendi arkadaşımız gibi işletebiliyor, iş, iş yapabiliyoruz. Bunlar gerçekten güzelken time skip animede ise dördüncü sezondan sezonda, yani mangadaki time skip yüzüncü chapter'lara falan, doksanıncı chapter'a falan denk geliyor. O zaman arkadaşlar ondan sonra Eren'in karakteri bir değişmiş, böyle cool, hiçbir şey anımsamaz. Mikasa da aynı, hani herkes aynı, sadece Eren değişmiş, tamam mı? Böyle bir şey görüyoruz abi, çok hani saçma oldu biraz bana kalırsa. Siz ne düşünüyorsunuz? Hani Attack on Titan ilk üç sezon çok iyi. Ha şey de diyebilirsiniz. Ya abi aslında şöyle şöyle oldu. O yüzden part dört yani time skip daha güzel diyebilirsiniz. Anime soluk aldı diyebilirsiniz. Evet, animenin soluk aldığı doğru ama karakter gelişimleri sıfıra indi abi. Eren'i bir anda A noktasından B noktasında görüyoruz. Mikasa'yı hiçbir şey olmamış halde görüyoruz. Hala Eren'e sırılsıklam aşık. Hala Eren ne derse yapıyor. Hala Eren şu. Hala Eren, anlatabiliyor muyum? Karakter gelişimleri almamış. Bir diğer animede eleştireceğim nokta abi bu, bakın toksikliğini yap bak, gerçekten toksik videosunda ironik olacak ama Gabi. Abi Gabi savunan var mı gerçekten? Tamamen bakın Sasha'nın ölümünü bir kenara koyalım. Gerçekten sinir bozucu. Daha gördüğümüz ilk saniyeden bile sinirlerimizi zıplatıyor. Daha karaktere hakim bile değiliz ama abi Isayama nereden çıkarttı? Nasıl böyle bir karakter yapabildi ya? Abi siz Gabi'yi seviyor musunuz? Gabi'yi seven var mı? Seven varsa abi kusura bakmayın, ben sizin zevkinize tüküreyim. Özür dilerim abi, tüküreyim yani. Gabi sevilmez. Geçelim abi, çabuk geçelim, ben sinirlendim.
Diğer bir animenin eleştireceğimiz konusu Mikasa'nın işlevsiz kalması. Dediğim gibi arkadaşlar belli başlı karakterler karakter gelişimini yaşayamadı ve bu yüzden çok sönük kaldı. Diğer konumuz arkadaşlar Armin. Armin'in karakter gelişimi aslında yavaş yavaş ve güzel olması gerekiyordu. Üçüncü sezonda serumu Erwin yerine Armin'e verildiğini, hatta Erwin'in bile kendisinin elini kaldırarak ittiğini görüyoruz o sahnede. Yani böyle bir sahnede böyle bir karaktere abi, yani sadece finalde, en azından final sezonunun part üçte son, o da son sahnede adam akıllı işe yarayacak olması gerçekten saçmalıktan öte. Tamam abi Isayama, anlıyorum seni, yirmi yıldır bir, yani yirmi yıl olmasa bile on beş yıldır bir seriyle uğraşıyorsun. Buna parça parça emek veriyorsun. on beş yıldır bir seriyle ilgileniyorsun. Eyvallah, saygımız sonsuz da hani Armin işini nasıl oldu bittiye getirdin ya? Bu olmamış ya bence hani. Diğer bir konumuz arkadaşlar Historia'nın hamileliği. Bildiğiniz üzere Historia bize hamile olarak gösterildi ve uzunca bir süre teoriler yapıldı. Yok Eren dendi, yok başka bir Titan kullanıcısı, yok gizli bir şey. Hani çok fazla merak ettirildi ve finalde gördük ki arkadaşlar o aslında çocuklukta ona taş atan, bağ kuran, ilgi kuran erkeklerden biriymiş hani. Ve ne anladık biz bu işten abi? Yaptığımız teoriler elimizde patladı, şey oldu. İlla bir şey olması lazım değil ama niye bize bunu merak ettiriyorsun? Ulan o çiftçi içeride hiçbir içerik sunmuyor ki bize. Isayama sırf merak edelim diye yapmış. Abi bu hani güzel bir şey değil. Foreshadowing de değil. Ben anlamadım. Diğer konumuz ise yani son konulardan biri arkadaşlar final olayları. Finallerde olan olaylar gerçekten oldu bittiye getirildi. İttifakın birleşmesi, hani ittifak fanlarına sesleniyorum. Burada ittifak fanlarını da eleştirmek istiyorum. Abi siz niye ittifak fanı olursunuz? Bu adamlar ilk başta Eren'le yıllarca can ciğer kardeş takılan insanlar. Hani bunların hepsi bir de Eldiyalı. Abi siz Eldia'nın iyiliğini düşünmüyor musunuz? Siz Eldia'nın iyiliğini düşündüğünüz halde nasıl Eren'i durdurmayı planlıyorsunuz? Ya ben ittifakın kafasına gerçekten gelemiyorum arkadaşlar. Zamanında Eren fanı olduğum için demiyorum. Gerçekten ben bunu anlayamıyorum. Aranızda ittifak fanı olan var mı ya? Abi ittifak hani ittifak şu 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 yüzden haklı, böyle yapmamalı. Abi şimdi bakıyorum ya ittifakın haklı sebepleri var. Eren'in de haklı sebebi var. Kim daha haklı diye bakıyorum. Lan ikisi de haksız yani. Ama bir seçecek olsam hani seyir zevkimi arttırdığı için Eren'i seçerim. Son sahneye de gelecek olursak arkadaşlar, biz şöyle işte Eren'in rüyası, Eren böyle rüya, işte sonsuz döngü falan derken evet döngü oldu ama gerçekten istemediğimiz bir şekilde döngü oldu. Anime şöyle söyleyeyim ben size, hani olmadı ya. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Neymiş işte bir tane daha karakter var böyle, Eldia yok olmuş, ağacın altından böyle Eren'in öldüğü yerde işte tekrar Kurucu Titan'ın şeyi çıkmış falan. Tabi orada bize bırakıyor yine açık uçlu olarak ama anlayabiliyoruz az çok. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Benim animede ve fan, animeleri ve fanlarını eleştireceğim kısım bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tanımdan sonra eleştiriler bu şekilde olacak. Hem animeyi eleştireceğim hem de fanlarını eleştireceğim bir yerden sonra. İlk başta toksik fanlar, sonra animelerini. Ee, şu anda ekranda zaten JoJo eleştirisi çıkmış olmalı.
Baştan söylüyorum, benim eleştirdiğim seriler genellikle benim de sevdiğim seriler oluyor ama bunları eleştirmezsem olmazsa olmaz. Hangi animeyi eleştireyim, neler yapayım tamamen size kalmış. Şu an sağda ve solda YouTube'un size önerdiği videolar çıkmış olması lazım. Videoya like atın arkadaşlar, çok çok sevinirim. YouTube'un önerdiği videolara da gidebilirsiniz. Onlara da bir bakın, tamam mı? Jojo eleştiri videosunu mutlaka izleyin. Hani ve yorumları gözünüzü seveyim, güzel yorum yapın arkadaşlar. Toksik olmayın. Sizlere tek ricam bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.